Yine yeryüzünde hiçbir insan çıkıp da ben Allah'tan daha merhametliyim, Allah'tan daha şefkatliyim diyebilir mi, diyemez mi? Diyemez. Amentü billah derken bakın bunu da peşinden kabul ediyoruz. Allah mahlukatına, yarattığı insanlara herkesten daha merhametlidir. Peki böyle bir inanan bir kadın, böyle inanan bir Müslüman kadın tepeden tırnağa örtünmesi o kadın için rahmet midir yoksa zahmet midir, ne dersiniz? Böyle inanması lazım. Hem amentü billah diye inan, hem amentü billahi diyor, hem Allah'a inandım diyor, hem de Allah'ın koyduğu tesettür hükmünü, tepeden tırnağa örtünme hükmünü kabul etmiyorsa bu kadın iman etmiş sayılır mı sayılmaz mı? Vallahi sayılmaz. Bak, temel meselelere iyi dokunmak lazım. Hem Allah'ın herkesten daha merhametli olduğuna inanacaksın, hem de onun merhametinin icabı olarak tepeden tırnağa örtünme hükmünü kabul etmeyeceksin. Olmadı. Tezat var, çelişki var. Hiçbir insan yeryüzünde çıkıp da ben Allah'tan daha adaletliyim diyebilir mi? Diyemez. O halde Allah'ın koyduğu kanunlar mı daha adaletli, insanların koyduğu kanunlar mı daha adaletli dendiği zaman amentü billahi diyen bir Müslüman Allah'ın koyduğu kanunlar daha adaletlidir demek zorundadır. Peki Allah'ın koyduğu kanunlar, esaslar, nizamlar bütün yeryüzündeki insanların kanunlarından daha adaletliydi de niçin bu kanunları kaldırıp İsviçre'den kanun getirdiniz? Niçin? Bütün bu suallerin Müslümanların zihninde şimşek gibi çakılması lazım. O halde bugünkü Müslümanların meselesi, problemi, sıkıntısı ekonomik olmaktan, yani iktisadi olmaktan çok itikadi midir değil midir, ne dersiniz? İtikadidir. Evvela itikat noktasında henüz ittifak edebilmiş değiliz. Adam ne diyor? Allah'a ben de inanıyorum diyor. Allah'ı kabul ediyorum, Allah'a inanıyorum, Allah'ı tasdik ediyorum. Ancak diyor Allah insanların dünyadaki yaşayışına karışmasın diyor. Nasıl yaşarsa insan öyle yaşasın. Allah diyor denizleri yaratsın. Denizleri yaratsın. Bakın şimdi deniz mevsimindeyiz. Denize gidiyorlar, denize giriyorlar. Bu denizden faydalanmayı da yaratsın. Kadınları da yaratsın, erkekleri de yaratsın. Ancak bu kadınlarla erkeklerin denizlere nasıl gireceğine Allah karışmasın diyor. Af buyurun, bikiniyle mi girerim, şortla mı girerim, anadan doğma mı girerim, kadın erkek beraber mi girerim? Allah niye karışıyor? Böyle Allah olmaz diyor. Vallahi bile. Karışmasın diyor.
Allah dünyayı yaratsın diyor, yiyecek maddeleri yaratsın, proteinleri yaratsın, kaloriyi yaratsın, etleri, sütleri, balıkları, mahlukları yaratsın, insanları da yaratsın. Bu etlerden, sütlerden, yiyecek maddelerinden, içecek maddelerinden hangisini yiyeceğimize, hangisini yemeyeceğimize Allah karışmasın, Allah çekilsin diyor. Vallahi bile. Karışmasın. İsteyen şarap içsin, isteyen diyor şurup içsin. Allah şarabı da yaratsın, şurubu da, ama içme, şunu iç, bunu iç, içme demesin. Allah karışmasın. Bu konuda hüküm koymasın Allah diyor. Bakın bütün mesele buradan kaynaklanıyor. Bütün mücadele buradan kaynaklanıyor. Bütün kavga buradan meydana geliyor. Peki bu düşünce, bakalım Kur'an'a göre, sünnete göre bu düşüncenin tutar tarafı var mı? Bakalım şimdi. Kardeşler, evvela şu soruyu soruyorum. Ne olur bunlar aklımızda kalması lazım. Zamanımız çok korkunç bir bunalım zamanıdır. İnsanlar şu anda bu suallere cevap istiyor. Bütün boyutlarıyla, bütün geniş teferruatıyla bu suallere bu günümüzün gençliği, günümüzün insanları görülmemiş bir arayış içindedir. Arıyor, arıyor, arıyor. En doğrusunu aramaya çalışıyor. Bu konuların gündemde tutulması lazım. Anlatılması lazım, anlaşılması lazım. Her Müslümanın bunları bilmesi lazım. Vallahi farz-ı ayındır, namaz kılmak gibi. Şimdi soruyorum soruyu. Eğer Allahu Teala insanları yaratıp dünyaya gönderdikten sonra, hani insana akıl veriyor, fikir veriyor, kabiliyet veriyor, kafa veriyor, beyin veriyor, zihin veriyor, hafıza veriyor, bir takım yapma, icat etme, bulma kabiliyetleri, hepsini Allah tamam. Buraya kimse itiraz etmiyor. Böylece insanı yaratıp dünyaya gönderdikten sonra, dünyaya gönderdikten sonra, haşa Allah deseydi ki ey insanlar, tamam ben sizi yarattım, akıl da verdim, ilim de verdim, fikir de verdim, irade de verdim, azim de verdim, karar da verdim. Artık ben sizin hayatınıza, nasıl yaşayacağınıza, nasıl evleneceğinize, nasıl çoluk çocuk sahibi olacağınıza, nasıl hükümet kuracağınıza, nasıl devlet kuracağınıza, nasıl siyaset yapacağınıza, nasıl ticaret yapacağınıza ben artık karışmıyorum. Nasıl bilirseniz öyle yapın. Ben sizin dünyanıza, devletinize karışmıyorum. Benim dinimin emirleri ayrı, sizin dünyanız ve devletiniz ayrı. Ben devletinize, hayatınıza karışmıyorum deseydi, yeryüzüne peygamber göndermeye gerek var mıydı, yok muydu? O zaman peygamber hiç gerek yoktu. Yani bu noktaları çok iyi bilmemiz lazım. Tartışırken temel esasları bilmek lazım.
E madem Allah hayatımıza karışmayacaktı, ben sizi yarattım, daha hiçbir şeyinize karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın. Aklınızla, ilminizle, kendi becerinizle, başarınızla, düşüncenizle yolunuzu kendiniz bulun. Hükümetinizi kendiniz kurun. Devletinizi bildiğiniz gibi kurun. Siyasetinizi bildiğiniz gibi yapın. Ben sizin idarenize, yönetiminize, yöntemlerinize karışmıyorum deseydi, yeryüzüne peygamber gelir miydi, gelmez miydi? Vallahi gelmezdi. Ama ne kadar peygamber gelmiş yeryüzüne? yüz yirmi dört bin peygamber. Ya bakın, işte mesele buradan başlıyor. Demek ki Cenab-ı Hak bizi yaratıp yeryüzüne insan olarak gönderdikten sonra istediğiniz gibi yaşayın dememiş. Bizi kendi halimize, kendi kafamıza, kendi kavgamıza, kendi keyfimize, kendi arzumuza bırakmamış. Kılavuz olarak peygamber, kanun olarak da kitap göndermiştir. Amentü billahi, bakın ve melaiketihi, devam edin, ve kütübihi, bak kütüp kitaplar demek. Devam edin ve rusulihi, peygamberler. Peygamberlerin geliş sebebi hayatımızı nasıl düzenleyeceğimizi göstersinler diye. Düzen meselesi var. Kendi halimize bırakmadığını, kendi keyfimize bırakmadığını gösteriyor Cenab-ı Hak peygamber göndermekle, kitap göndermekle. O halde din işleri ayrı olsun, devlet işleri ayrı olsun, dinin esasları, dinin hükümleri dünyaya ve devlete karışmasın diyen adam vallahi peygamberi inkar ediyor, billahi peygamberi inkar ediyor. Peygamber yol göstermek için geldi. Dünya işlerinde devlet nasıl kurulur, hükümet nasıl yapılır, siyaset nasıl yapılır, ülke nasıl yönetilir, savaş nasıl yapılır, barış nasıl yapılır, savaşta esirlere ne muamele yapılır, toplumdan vergi nasıl toplanır, vergi kimlere dağıtılır, bütün bunları tertip eden kanunların uygulamasını Hazreti Muhammed Mustafa gösterdi mi, göstermedi mi? E peki nasıl oluyor itikadımızda deminki söz nasıl bağlaşıyor? Buraları çok iyi anlamamız lazım. İtikadi meseledir. O halde bizim ülkemizin, hatta tümüyle dünyamızın bir numaralı meselesi iktisadi değil itikadidir. Evvela itikat hususunda ittifak etmek lazım. İtikat.